Başkanım, Kartal Cemevi Vakfı'na bugün önemli bir ziyaret gerçekleşti. İstanbul Valisi Sayın Ali Yerlikaya sizi ziyaret etti. Ziyaretle ilgili ana tema nedir dersek ne söylersiniz?
Öncelikle tabii ki teşekkür ediyoruz Sayın Valimizi bugün bizi ziyaret etti. Çok belirli bir gündem yoktu ama özellikle Muharrem, Yası Muharrem'deyiz. Biliyorsunuz Yası Muharrem günleri içerisindeyiz. Yani tüm Alevi canların tuttukları oruçlar hakikatinde kabul olsun. Sayın Valimizin de bugünkü ziyareti Muharrem ayının nedeniyle ve bir de tabii ki esas önemli gündem son zamanlarda özellikle Ankara'da Muharrem'in birinci günü Ankara'da 4 cemevine yapılan saldırıyla ilgili hassasiyetimizi ve bu bizimle beraber olmasını olduklarını ifadesi anlamında bugün bizleri ziyaret etmek istedi. Tabii ki bu yapılan saldırıları biz nefretle kınıyoruz. Bunların inşallah bir an önce en ücra noktasına kadar bunların bu eylemlerin arkasında kimler var, varsa örgütler mi var, kimler var, bunların ortaya çıkarılmasını bekliyoruz ve istiyoruz. Bu konuda da bugünkü Sayın Valimizle özellikle de görüşmemizde bu konuları birliğimizi, beraberliğimizin daim olduğunu ve bizler tabii ki Alevi Bektaşi vatandaşlar bu ülkede uzun yıllardır birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde, duygular içerisinde yaşamaktalar. Biz bundan sonra da böyle devam etmesini istiyoruz. Ama bizim cemevleri ibadethanemizdir. Buralara yapılan saldırıları hangi cemevi olursa olsun, isminin ne olursa olsun, nerede olursa olsun nefretle kınıyoruz ve biz bunlara da asla müsaade etmek istemiyoruz. Bizim de tepkimiz de bu nedendendi. Tüm Alevi örgütleri pazar günü ortak bir açıklama yaptılar. Bunu bütün ülkenin bütün cemevlerinde ve merkezlerinde böyle bir açıklama yaptılar. Biz artık bundan sonra birlik ve beraberlik içerisinde bu tür eylemlere daha sert tepkiler vermek istiyoruz ama asla birlik ve beraberliğimizi bozmadan.
Peki efendim, ziyarette diğer cemevi başkanları da katıldı. Onlar da bu ziyarette bu saldırıyla ilgili konuları dile getirdiler mi?
Ya evet, tabii ki bunlar da özellikle de tabii bizim bugün diğer arkadaşlarımız, cemevi başkanlarımızı da davet etmemiz, buraya davet etmemiz vali her cemevini tek tek gezemeyeceği için de bu anlamda da diğer cemevlerine de Evet, bu bölgedeki cemevlerine de yani geçmiş olsun ve bir destek ziyaretinde oldu.
bu yakadaki cemevi. Peki Kartal Cemevi Vakfı Başkanı olarak bu ziyareti önemli buluyor musunuz?
Tabii ki önemli. Tabii ki yani ülkemizin, şehrimizin Valisi bizim için de bizim de valimizdir. Tabii ki bizim de devletin, Cumhurbaşkanımızın temsilcisidir. Onun dışında biz tabii ki önemli buluyoruz. Bu tür ziyaretler her zaman bizleri daha iyiye motive eder. Bizimle böyle bizi bölüp parçalamak isteyenlere de şey vermeyeceğini.
Evet, öyle birlik beraberlik bir görseli vardı. Belediye başkanımız da ayrıca.
Evet, belediye başkanımız da sağ olsun her zaman bizimle beraber, Muharrem ayında da hep bizimle beraber oluyorlar. Bize destekler oluyor. O belediye başkanımızla da gayet iyi ilişkiler içerisindeyiz. İnşallah tabii ki bizim buradaki tek amacımız bu Kartal'da yaşayan Alevi, Bektaşi ne olursa olsun tüm insanlara hizmet etmektir. Bizim temel amacımız da budur yani.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Sağ olun düşünceleriniz için.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun efendim. Söyleyeceğiz.
Tamam.
Efendim merhaba öncelikle.
Merhaba.
Bugün önemli bir hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Önemli bir ziyaret gerçekleşti. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya Kartal Cemevi'ni ziyaret etti.
Evet. Evet.
Ziyaretle ilgili bir Alevi vatandaşı olarak neler söylersiniz?
Teşekkür ederim.
Özellikle Muharrem ayındayız.
Muharrem ayındayız. Buna çok mutlu olduk. Öyle bir valimiz gelip bizi ziyaret ettiği için yerinde bizi ibadethanemizi gördü. Mutlu olduk. Çok çok teşekkür ederiz.